Burası gibi olacak diyorsun yani. Biraz küçük mü ne?
Gözünü seveyim Neriman teyze, 110 metrekare daireler yayla gibi.
Hop hop. Nereden teyzen oluyorum ben senin ya? Ha? Hadsiz. Akpabazın dediğine bak sen.
Ben kimliğinizde yaşınızı gördüm ona binaen yani saygıdan.
Kimliğime bakma, tamam mı? Benim rahmetli babam toprağını sevsin, nur içinde yatsın. 11 yıl önce kız olacağını bilip benim kaydımı yapmış. Kafa kağıdımı öyle çıkarmış. Yoksa ben küçüğüm. Ah, 4 daire diyorsun.
İki daire dedik ya abla, dört daire sana verirsem ben ne kazanacağım ya?
Orası beni hiç ilgilendirmez. Laf kalabalığı yapma. 4 daire dedim, 4 daire. Tamam mı? Hem bak şunu da söyleyeyim. Benim oturacağım evin mutfağını, banyosunun her tarafını mermer yapıyorsun, tamam mı? Fil dişi renginde. Gri pembe desenleri olacak. Anlaştık mı?
Abla sen beni batırmak mı istiyorsun? Oldu olacak üstüne bir de para vereyim sana.
Aman yok, paraya hacet yok, gerek yok yani. Sen benim dediklerimi yap yeter, tamam mı? Bak ama ben çok inatçıyımdır. Eğer istediklerimi yapmazsan hepsini söktürüp atarım, tekrar yapmak zorunda kalırsın. Ha, benim sayemde 4 tane daire sahibi olacaksın. Bak yok yapamam dersen sırada bekleyen çok.
Tamam abla tamam. Sen nasıl istiyorsan öyle olsun.
Hah, şöyle yola gel. 40.000 kere maşallah. Vallahi gençlere taş çıkartırım taş. Pek güzel oldun Keriman. Ah, Allah nazarlardan korusun inşallah. Partiye gidecekler, yiyecekler, içecekler. Ben burada kös kös oturacağım öyle mi? Yağma yok. Ay, ay ne yapıyorsun sen ya? Nereden çıktın? Ne işin var senin burada? Leş gibisin zaten, şuna bak. Evin bütün bereketini kaçıracaksın.
Elif ablama bakmıştım ama ben...
Ne Elif ablası? Elif melif yok. Tamam mı? Elif melif yok. Burası zaten Elif ablanın evi de değil. Benim evim. Hadi yürü git şimdi. Ay telefon nerede? Telefonumu unutmuşum, gördün mü? Hadi git. Oh, iyi gitmiş muşla suratlı. Yüreğimi kaldırdı vallahi. Paramı almamıştır değil mi bu adı batasıca? Yok. Vallahi yok. Aa, çalmış bu adı batasıca. Paramı çalmış ya. Vallahi almış parayı. Ulan yer cücesi. Gösteririm sana. Bana bak. İbo mudur ne karın ağrısıdır? Tanıyor musun sen onu?
Tanıyorum teyze.
Ne teyzesi be? Teyze sensin. Nerede bulurum ben onu?
Lan şu taraflara bir bak da sen ne oldu hayırdır, ne arıyorsun bu gece?
Sana ne canım? Sana bir de ben hesap mı vereceğim? Tövbe ya Rabbim, tövbe ya. Görürsün sen bastı bacak. Ben seni bir yakalayayım göstereceğim.
Bana bak.
Hayırdır teyze, yolunu mu şaşırdın?
Hadsiz. Ne teyzesi? Nereden teyzen alıyorum ben senin? İbo mudur ne karın arasıdır o burada mı?
Gelmedi bugün, hayırdır?
Gelir mi?
Vallahi randevuyla çalışmıyoruz. Gelirse gelir, gelmese kendisi bilir.
Tamam tamam. Görürsün sen bastı bacak. Keriman'ın parasını çalmak ne demekmiş ben sana göstereceğim. Ben seni bir yakalayayım.
Bedelini ödeyeceksin.
Ne yapıyor bu Celal?
Oo Derviş Usta, kolay gelsin.
İbrahim, sen hala çalışıyor musun?
Akşamüstü kağıt çok oluyor ya.
İyi bakalım. E gel bir mola ver, sana bir çay ısmarlayayım.
Yoksa yok, zahmet etme hiç.
Gel hadi gel gel. Otur şöyle.
Ortada canı çıkasıca. Nerede acaba? Onu bulmam lazım. Ah, ah, şu Elif olsaydı o mendubura ben sorardım ama o da yok. Ha, tabii ya. Niye aklıma gelmedi? Kas kafa Keriman. <laughs> Abim bilir o bittiğin nerede olduğunu.
İyiydi seni.
Hah, buldum seni bastı bacak. Param nerede param? Söyle çabuk, param nerede? Ne yaptın paramı? Söyle ne yaptın paramı?
Dur hele Keriman, ne yapıyorsun?
Bu var ya bu eli kopasça benim paramı çaldı.
Ben para falan çalmadım.
Ha tabii çalmadın. Nerede param? Söyle çabuk. Nereye koydun nereye? Ha? Buraya mı koydun?
Keriman.
Nereye koydun? Söyle. Buraya mı koydun ha? Nereye koydun? Çabuk burada mı? Nerede bu param? Benim param nerede? Koydun bu parayı. Nereye koydun sen bu parayı? Nereye koydun? Yok işte yok. Abi paramı çaldı.
Keriman yok diyorsa yoktur. El kadar çocuğa yaptığın şeye bak.
Vallahi ben para falan çalmadım.
Ver bakayım şu çantayı bana sen. Ver bakayım, dur ben bakayım. Al işte burada.
Çok şükür. Çok şükür, çok şükür, çok şükür, çok şükür. Ver.
Şimdi özür dileyeceksin ondan hemen.
Aa, git Allah aşkına abi, bir de özür mü dileyeceğim ya? Bu ona ders olsun. Çalacağı varsa çalmaz artık.
La havle ve la kuvvete illa billah.
Ben gideyim artık.
Sen ona bakma. Otur, otur çayını iç.